Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bugün abi sizlerle beraber dükkanda yine çok güzel şeyler var. Çok güzel kostümler var. Onları alacağım ama videoya geçmeden önce mutlaka videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de efendim abone olmayı unutmayın. Bu arada akşam yedi yedi buçuk civarlarında da Nonolive'da Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Mutlaka sizleri de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Nonolive, Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp çekilişe katılmaya davet ediyorum dedikten sonra hemen videoya geçeyim. Evet efendim, hemen dükkan kısmına giriyorum. Dükkan kısmında her şeyden önce arkadaşlar usta desteklediğime emin oluyorum. Ustayı desteklemiş miyim efendim diye. Sizler de bu şekilde ustayı desteklerseniz efendim gerçekten çok mutlu olurum. Sizler de mutlu olursunuz. Neden mutlu olursunuz? Çünkü hem Nonolive üzerinden hem de Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden hem de Discord sunucum üzerinden ustayı destekleyenlerle alakalı bir dolu çekiliş yapıyorum efendim. O yüzden çekilişlere katılmak istiyorsanız sadece ustayı desteklemeniz yeterli dedikten sonra arkadaşlar hemen ben geleceğim, lafı uzatmadan ustayı desteklediğime göre burada sihirli şövalye Barley var. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama diyor. Gerçekten unicorn Barley. Sihirli şövalye Barley de diğer adı. Gerçekten çok tatlı bir kostüm arkadaşlar. Güncellemeyle beraber oyuna gelen en sağlam kostümlerden birini sizlerin de o güzel like'larıyla ve aboneliklerinizle birlikte aldım abi, gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir kostüm kendisi. Hemen buradan seçeceğim kendisini. Barley nerede? Barley'ciğimiz. Evet, Barley'nin kupası birazcık yüksek ama arkadaşlar oynayacağız sizlerle beraber. Şimdi en beğendiğiniz Barley kostümünü soracağım. Altın Barley mi? Büyücü Barley mi? Turtacı Barley mi? Akçaağaç Barley mi? Kırmızı büyücü Barley mi? Saf gümüş Barley mi? Yoksa sihirli şövalye Barley mi? Zaten bütün kostümler bende var altın Barley hariç. Ve gördüğünüz gibi bence en altını da olsaydı yani en sağlamı, en güzeli budur ya abi. Bilmiyorum sizin fikirleriniz neler, onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen ilk maçı bulsun arkadaşlar. İlk maçtan devam edelim derken ilk maçı hızlı bir şekilde buluyorum. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç geçer. Bence ben burada Barley ile iyi iş çıkartırım ya. Bakalım mı? Oğlum niye dönüyorsun? Dur lan. Allah Allah, dönme birader, dur. Hoho, yer mi baba? Baba yer mi hocam be? Arkadaşlar tamam. Oğlum tamam. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz çok da şekilli şukurlu bir kostüm kendisi. Çünkü bu kostümü aldığınız anda gördüğünüz gibi insanlar sizleri tanıyorlar. Ve tepki veriyorlar efendim. Abi diyorlar, bu kostümü nereden aldın? Alırsın moruk. Sen çünkü adamsın be. Adamsın be. Kır kır gel. Hayır ya, ama attım ya son anda, tamam olsun. Bir tık aksesuar kötü gitmiş olabilir arkadaşlar ama no problema, problema no. Evet, iyi bir maç. dokuz yüz kupalarda oynuyoruz tabi. Kostüm mük. Kostümle Akanzi yapacağız arkadaşlar bence.
Ya abi inanılmaz şansına ya abi. Venom ölme kanka orada. Kurtul şu Venom şundan. Venom ölmedim lazım. Ölmemen lazım Venom'cum. Venom ölmüş de olabilir ya. Benim karşıma Stu'nun gelmesi çok aşırı kötü oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Baksana abi yapabileceğim pek bir şey yok Stu'ya karşı. Ve yine beni kesti. Stu'ya Stu'nun gitmesi lazım. Venom Allah'tan orada adamı öldürdü. Venom öldü. Bizimki de öldü ve ben şimdi doğdum. Okey tamam. Tamam baba tamam. Abi yalnız benim buna karşı bir şey yapma ihtimalim yok arkadaşlar bu arada. Söyleyeyim de. Yani yanlış anlamayın sonra. O ikisini de aldım. Oha. Kode usta mı be? Kode usta mı be? Hadi bakayım. Oha nasıl vurdun lan beni? Sakinim. Ama işte arkadaşlar maç uzatmaya giderse onlar daha şeyli olacaklar. Al babuş. Vallahi ben güzel attım hocam. Ben anlamam toptan tüfekten. Lan niye öldün oğlum? Ne yapıyorsun? Allah Allah sattı ya adama bak. Aa, atabilirdim ya. Adam sattı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? on numara maç çıkarttım şu. Stu maçı gerçekten satışa soktu. Yani şöyle emojileri de atıyorum ama neden attım ben de bilmiyorum. Normalde buna sinirli emoji atmam lazım. Hayır ben sattım bu sefer de. Girdi mi? Yok girmedi. Abi inanılmaz ya. Maç, giden maça bakar mısın ya? Ya ama en köşeye atmaya çalıştım. O da duvara takıldı arkadaşlar. Yapacağım da pek bir şey yoktu açıkçası da. Yani maç berabere bitti. İlginç bir maçtı. Berabere bitti. Evet bitti. Yapacak bir şey yok abi. İnanılmaz bir maçtı. Randomlarla bu kadar oluyor. Yani şöyle karşıya gelenleri de görebilirsiniz. Yanımızdaki Venom iyi oynadı. Kötü değildi. Ama kazanabilirdik. Neyse çok tatlı bir maçtı ama bir tane daha atalım hemen hızlı. Evet bu kostümle arkadaşlar bayağı bekletiyor maç bulmakta. Ee, bayağı bir zorluk yaşıyorum. O yüzden bu son maçım olabilir bu kostümle. Ondan sonra başka bir kostüm mostüm bir şeyler deneyelim abi. Maç bulmuyor ya. Bir de gece birazcık saat geç. Baksana abi maç buldu da yani dokuz kupalarda oynuyorum ve deminki maçı gördünüz ya neler yaptım, ona rağmen berabere bitti maç. Boş kaleye atamadı sağ olsunlar. Bu maçta da iki tane e, şey attı yanıma. Görüyorsunuz değil mi? Abi dokuz kupa giriyoruz. iki tane şey attı ya. Siz söyleyin adını. Ne yapalım ki abi bu adamlara? İki tane atıcı geliyor ya. Çıldıracağım şimdi ben ha. Bu da burada duruyoruz kardeşim be. Helal olsun. Vallahi helal olsun moruk.
Yani bir sıfır gerideyiz. Sparksy çek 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 çek. Çok güzel. Çok güzel Dino, çok güzel. Ölme ama orada. Ölme moruk, ölme. Ya bir Dino oynayasım var var ya, şimdi bu maçtan sonra Dino oynayacağım, görecekler ya. Oha çok iyi aldı adamı. Helal lan Sparkies. Çok güzel oynadı Sparky. Evet hadi atabiliriz, atabiliriz, atabiliriz hocam. Çok güzel bir ulti geldi benden oraya. Benden alı kızına çok güzel bir ulti ve gollazo mollazo arkadaşlar. bir bir yaptık, güzel gitti. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Oo çok kötü oldu bu. Sparkies gidiyor. Sparkies gol pozisyonu. Sparkies. Ne yaptın orada? Aa gol. Mük. Arkadaşlar bu da bu kostümle oynadım. Son maç olsun. Bir beraberlik, bir kazandık. Bakalım burada ne olacak. Mustafa ve Black Jack geldi yanıma. Karşıda da iyi oyuncular olduğunu düşündüğüm üç tane oyuncu var. Hadi bakalım. Yani bu kupalarda kolay oyuncu, basit oyuncu atmaz diye düşünmekteyim. Chat. Arkadaşlar videodakiler haksızsam siz söyleyin efendim. Oo çok güzel yedirdik. Çok güzel hocam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ühürü kazandık, kazanıyoruz. Evet altın C'si bye bye sana diyeceğiz. Hadi bakalım. Ölme, ölme, ölme. Ölmeyin oğlum o kadar çabuk lan. Ne yapıyorsunuz? Öyle kolay ölürseniz G G olacağız arkadaşlar. Öyle kolay ölmek yok. Bize bu kadar ölmek, kolay ölmek var mı ya? Hayırdır yani ha. Şş. Kim bizi öldürecek? Bak gördün mü nasıl aldım? Nasıl aldım hocam? Bir tahmin et. Tahmin edemezsiniz. Orada kimse yok kanka. Girsen oraya. Aa varmış lan, manyağa bak. Tamam en azından can attık abi Blackjack'e. Blackjack güzel. Güzel güzel güzel. Çok temiz çok temiz çok temiz. O Jesse'yi düşürmen lazım. Jesse'yi düşer, düşür baba. dokuz kupalardayız. Boru değil arkadaşlar. Jesse'yi yakaladım mı affetmeyin işte. O Jesse ölmeli. Anladın mı ya moruk? Ölmeli. Şurada biliyorum. Aa değilmiş. Oh, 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 oh. Oh hocam be. Tamam en azından ben ulti kastım mı sanırım. Sanırım kastım hocam. Sanırım kastım mı? Son kırk saniye hadi. Gerçekten müthiş bir kostüm. Harbiden müthiş. Yani gerçekten müthiş. Başka da bir şey diyemiyorum hocam. Gerçekten on numara bir kostüm arkadaşlar kendileri.
Kardeşim selamun aleyküm ha. Hop. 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 Oğlum ölme lan orada lan. Oğlum ne yapma lan. Oradan girmez herhalde ya, aynen. Buradasın gel. Gel getirtme getirtme getirtme. Evet arkadaşlar düz atışlarını falan görüyorsunuz. Şöyle bir ultisi var karakterimizin. Kostümümüzün daha doğrusu. seksen taşa bence alınabilecek en iyi kostümlerin başında geliyor bu. Bence ya müthiş bir kostüm. Vallahi arkadaşlar bir de içimde kaldı. Bir de videonun sonunda Dynamike'la oynayacağım ve videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten içimde kaldı. Dynamike burada çünkü güzel giden bir karakter. Dyna alacağım dedim ve aldım ve şimdi ilk el Mortis G G. Bakın arkadaşlar bakın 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 bakın. üç kişiyi nasıl kestim gördünüz. G G yani başladım üç kişi kestim arkadaşlar. Dyna Good böyle bir şey çünkü. Olay bu kadar baba. O lol ich bin cool yazıyor ama bana verilmeli net. Çıkın hocam çıkın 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 çıkın. Dur bir dakika. Hadi be olmadı. Dur oraya ben bir gol atabilirim ya öyle. Atma be ich bin cool ya. Videoyu mahvettin ama atma be. Ya niye atıyorsun, iki dalga geçecek, iki oynayacaktık, iki keyif alacaktık oyundan ya. Neyse arkadaşlar burada videoyu noktalandırıyorum. Umarım da keyif almışsınızdır. Ee, Barley kostümü gerçekten hoştu ve nahoştu. Çok güzeldi. Umarım da sizler de beğenmişsinizdir. Almışsınız da veya alacaksanız da mutlaka ustayı destekleyerek almayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Hoşçakalınız efendim. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.